Herkese yeniden merhabalar. Efsane Tarot kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü açılımda ilişkimizin bir sonu olacak mı? Geleceğimiz olacak mı? Ee, ilişkimiz ciddiyete dönecek mi? Buna bakmak istiyorum. Deste seçmeni yapacağım ama bu, bu sefer biraz daha böyle uzun uzadıya bakmak için iki deste seçmeni yapacağım. Çünkü üç deste seçtiğim zaman video çok uzun olsun istemiyorum. Sizleri de çok fazla sıkmak istemiyorum. O yüzden iki desteli yapıp biraz daha böyle ayrıntılara girmek istiyorum. Hemen başlayalım o zaman. Kartlarımı karıştırayım. Allah. Yeter. Çünkü videodan önce zaten karıştırdım. Şimdi şöyle, evet, ilk destemi ve ikinci destemi seçeceğim. Dışarıda çok rüzgar var. Ses için özür dilerim şimdiden. Bakalım ilişkimizin bir geleceği var mı? Evet, ilk destemiz hazır. İkinci destemizi seçelim. Evet, bunlar hazır. Şimdi Lara tarot'umdan da seçeyim. <laughs> Dışarıdan da çocuk sesleri geliyor.
Evet. Yine ihtiyacımız olursa kartlarımızı çekeriz. İlk destem ve ikinci destem. Burada isterseniz videoyu durdurup biraz odaklanabilirsiniz. Hatta ben şunları da şuradan çekeyim. Evet, odaklandıysanız ben ilk destemle başlıyorum. Şunu da şu arkadaşı da şöyle koyalım. Evet, siz bir şurada durun bakalım. Evet, ilk destemi seçen arkadaşlarım. Ya bakın çok güzel ya ilk deste. Ama şimdiden harika görünüyor ama. Ya bakar mısınız? O kadar güzel geldi ki bakalım iyice görünüyor değil mi? Evet. Şimdi ilk desteği seçen arkadaşlarım zaten e, şöyle, öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Acaba hayatınızdaki kişinin ailesiyle aranız çok mu iyi? Ya da bu partnerinizle tanışmadan önce zaten öncesinde ailesini mi tanıyordunuz? E, tanışmanız için ailesinden bir kadın mı? Ablası olabilir, annesi olabilir, belki bir kız kuzeni vardı, kadın ama bir kadın enerjisi. Bu kişinin vasıtasıyla tanışmış olabilirsiniz. Yani zaten e, siz daha bu ilişkiye başlamadan önce bu kişinin ailesi tarafından kabul görmüş bir gelinsiniz ya da damatsınız, onu söyleyeyim. Çok da güzel başlamış. Aranızda çok yoğun duygular var ve bu ilişki başlarken aslında zaten ciddiyeti düşünerek başlamışsınız. Niye bu kadar olumsuz düşünüyorsunuz? Yani sizin şu an ilişkinizde e, herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Yani ben bir, siz neden bu kadar olumsuz düşünüyorsunuz? Bir ona bakacağım. Çünkü sizin düşüncelerinizde bir olumsuzluk var. Hemen şurada şöyle bakmak istiyorum. Hmm. Ya karşıda, ya karşıdaki partnerinizin ya da kendinizin parayla alakalı bir konuda e, çabalamadığını düşünüyorsunuz ya da şu an tek maaşlı olabilirsiniz. Yani siz ya da partneriniz çalışmıyor olabilir. Gelirinizde herhangi bir düşüklük olabilir. Yani malum şu pandemi döneminin de tabii etkisi var buna. Siz maddiyatla ilgili bir durum yüzünden evlenemeyeceğinizi ya da bu sürecin uzayacağını düşünüyorsunuz. O yüzden de bir olumsuzluk var. Yani sizin şu an e, kafanızda ne kadar olmayız, yapamayız de, derseniz de aslında hayır, önünüzde hiçbir engel yok. Tamamen siz biraz gözünüzde büyütmüşsünüz. Ama lütfen bu kadar maddiyatla ilgili konuları e, gözünüzde büyütmeyin. Kendinizi de mutsuz etmeyin. Siz çok fazla odaklanmışsınız. Yani dediğim gibi ya parada bir sıkıntı var, tek maaşı var. Yani ikiniz birden çalışmıyorsunuz. Ya da e, gelirinizin bir yuva kurmaya, bir ev kurmaya yeterli olacağını düşünmüyorsunuz. Ama hiç merak etmeyin. Düşündüğünüz gibi olmayacak. Zaten yani hani derler ya, yani ev kurana, evlenene Allah yardım eder diye. Hiç beklemediğiniz yerlerden paralar gelebilir. Dediğim gibi ilişkinizin geçmişinde zaten sizi aile tamamen kabul etmiş bir şekilde görünüyor. Aileden birileri aracılığı olmuş, bir kadın aracı, anne, abla, kuzen, kardeş, kız kardeş, herhangi birinin aracılığıyla siz zaten kadın ya da erkek o aileye çok uygun bir gelin ya da damat olarak düşünülmüşsünüz. Şimdi de e, baktığım zaman evet siz maddiyatla ilgili konuları sıkıntı ediyorsunuz ama e, tamamlanmalar görünüyor arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Ya bir yeni işe başlayacaksınız. Başvur, başvurduğunuz bir yerler var. E, iş sonucu bekliyorsunuz. Dediğim gibi tamamlanmalar var. Ya maaşta bir artış söz konusu olacak ya da başvurulan, haber beklenilen bir iş var. Gelirinin daha yüksek olduğunu düşündüğünüz, hatta atama falan böyle bekliyorsanız onlar da sonucu yakında gelecek, haber e, istediğiniz şekilde sonuçlanacak. Hiç merak etmeyin. Zaten bakar mısınız? Yani Tarot'un en sevdiğim kartlarından birisi değnek dörtlüsü. Evlilik kartı, tam şöyle göstereyim. Evlilik kartı, beraber bir çatı birleştirme, bir çatıda yaşama. Sanki partneriniz sizden daha istekli. Aslında siz de isteklisiniz de bu konuda. Dediğim gibi siz her zaman kendinizi şu an ya evliliğe hazır görmüyorsunuz, maddi anlamda hazır görmüyorsunuz ve evlilikle ilgili bir takım korkularınız var. O yüzden hiç korkmayın. Yani bu açılım direkt evlilik evliliğe odaklı açıldı arkadaşlar. Ve diyor ki e, şu aralar ama size başka talipler çıkıyor olabilir. Yani yine evlilik amacıyla. Hani böyle görücüler geliyor olabilir. Ondan sonra e, birileri haber duyuruyor olabilir. Hayır, her, her, hepsini şöyle bir kenara itin. Çünkü sizin zaten bu kişiyle yapacağınız evlilik çok hayırlı görünüyor. Gerçekten çok güzel görünüyor. Lütfen artık kendi korkularınızla, kendinizi yetersiz hissetmenizle evliliğe karşı bu güzel duyguyu mahvetmeyin. Evet, evlilik teklifi de bu arada ya almışsınız ya da almak üzeresiniz. Şu iki ay içerisinde arkadaşlar çok güzel bir teklif alacaksınız ama sizin partneriniz çok iyi ya. Ben onu söyleyeyim. Yani siz ne kadar korksanız da, ne kadar böyle kendinizi yetersiz hissetseniz de ya da önünüzde engeller görseniz de sizin partneriniz Çok sizden çok daha mücadeleci ya da sizden daha olumlu hayata bakabiliyor. Sizin gördüğünüz kusurları, sizin gördüğünüz eksiklikleri, aksaklıkları partneriniz görmüyor ya da e, onlara odaklanmıyor. Her şeyin bir çözümü vardır, hepsinin bir sonucu vardır bakış açısıyla yaklaşmış. O yüzden de hiç korkmayın, hiç merak etmeyin. Sizin partnerinizden dolayı aslında sizin bu evlilik süreciniz birazcık daha hızlanacak. Beklediğiniz bir haber var arkadaşlar. Parayla alakalı, maddiyatla alakalı. Zaten o haber geldikten sonra siz de önünüze daha rahat, daha aydınlık bir şekilde bakacaksınız. Hiç merak etmeyin ama o haber de gelecek. Evlilik teklifi de gelecek arkadaşlar. Şimdi de Laro Tarot'uma bakayım. Çok güzel geldi. Yani birinci deste bence hani ayrıntılı bakayım dedim ama daha fazla ayrıntıya inmeyeceğim kadar kafamda soru işaretleri bırakmadı. Çok net geldi. Ee, sıkıntı sizde. Yani sıkıntıdan kastım e, olumsuz düşünceler, e, sorunlar, sorunları yaratan sizsiniz ama sizin partneriniz çok çok iyi. Hmm, siz niye zaman vermek istiyorsunuz daha bu ilişkiye? Bir şey söyleyeyim mi? Aa, hayır arkadaşlar. Siz şimdi acele edip pişman olmaktan korkuyorsunuz. Yani dedim ya, evlilik teklifi çok yakın bir zamanda gelecek ve siz de bu evlilik teklifinin geleceğini aslında hissetmişsiniz. O yüzden de evet deyip de daha sonra pişman olur muyum acaba düşüncesiyle bakıyorsunuz. Aslında hayır derseniz pişman olacaksınız. Çünkü sizin kafanızı karıştıran bir şeyler olmuş. Ya birileri ya bir durum. Ee, zaten evet korkularınız vardı maddiyatla ilgili. Ya siz niye bu çocuğun bu kadar gelirine kafayı taktınız ki? Düşünmeyin bunları diyorum ya, bunların hepsi çözülecek zamanla. Zaten kimse dört dörtlük bir şekilde çok çok iyi gelirlerle evlenmiyor ki arkadaşlar. Önemli olan e, sadece birazcık sabretmek, beklemek. Yani size diyor ki e, lütfen zamana yayma, zamana bırakma. Zamana bırakırsan pişman olacaksın. Çünkü bu çocuk direkt evlilik odaklı. Sizin partneriniz ya da karşınızdaki kişi, hayatınızdaki kişi. O yüzden e, bir aile kurmak istiyor, bir yuva kurmak istiyor, bir aidiyet duygusu hissediyor. Aslında sizde aidiyet duygusu biraz eksik. Birinci, sevgili birinci desteği seçen arkadaşlar. O yüzden lütfen acele ediyorum gibi düşünmeyin. Kendinizi karamsarlığa itmeyin. Ee, neden bu duruma bu kadar düştünüz? Niye bu kadar kafanızın karıştırılmasına izin verdiniz? Sizin kendi aile çevrenizden birileri de size bu çocukla ilgili çok fazla e, olumsuz şeyler, negatif enerjiler yüklüyor olabilir. Şöyle bir herkesi en azından şu bir iki aylık süreçte bir kulak arkası edin. Pek fazla kimseyi dinlemeyin. Sadece partnerinize odaklanın ve ilişkinize odaklanın. Hiç merak etmeyin. Hiçbir şey sizin korktuğunuz gibi değil. Asıl diyorum ya, bu e, kişiye evet demezseniz sizin için büyük sıkıntı olacak. Çünkü bu insan sizin karşınıza gelebilecek en iyi insanlardan birisi ve Ee, sizin için böyle hani her şeyi önünüze sermiş, ondan sonra bütün benliğini vermiş birisi ilişkiye. O yüzden de sizi düşünüyor, sizi çok seviyor. Siz de bu ara bu kadar böyle e, insanları dinlemeyin. Her şey olacağına varır. Sadece biraz zamana yayalım deyip süreci uzatmaya çalışmayın sevgili birinci desteği seçen arkadaşlarım. Sizin için söyleyeceklerim bu kadar. Çünkü çok net belli. Bu fırsatı kaçırmayın, bu partneri kaçırmayın diyor tarot kartlarım. Umarım bütünün hayrına olur sevgili birinci desteği seçenler. Şimdi ikinci destemize bakalım. Bakalım ikinci desteği seçen arkadaşlarımın ilişkisinde neler oluyor? Ay çok güzel. Bakalım. Yok yok güzel. İkinci deste de güzel. Ama sizin bu aralar biraz sıkıntılarınız var galiba. Çünkü siz bu ilişkiye başlarken, siz ya da partneriniz diyeyim daha doğrusu, geçmişten birilerini unutmadan başlamışsınız arkadaşlar. Yani e, evet, birbirinize evet demişsiniz. Bir taraf düzgün, bir taraf daha hani böyle geçmişten birilerini düşünmüyor. Şu an hangi taraf olduğunu çıkartamadım. İki taraftan birisi, ikiniz değil ama kesinlikle ya siz ya da partneriniz e, geçmişte unutamadığı birinin izleriyle beraber bu ilişkiye evet demiş. Çünkü e, karşınızdaki partner ya da siz bu ilişkiye başlamak için çok emek vermiş. Ya burada bir şey söyleyeyim mi? Evet evet. Geçmişle alakalı takıntılı olan taraf sizsiniz bence. Yani beni dinleyen arkadaşlarım. Çünkü partneriniz çok güzel gelmiş gözünüze, çok emek vermiş sizin için, çok uğraşmış, çok duygusal biri, çok düzgün biri. Ya iki iki destenin de partnerleri çok iyi çıktı ya maşallah, inşallah da hep böyle devam ederler. Çünkü bakın partneriniz tam bir kupa şövalyesi arkadaşlar. Kupa şövalyesi tarotun e, çok düzgün kartlarından birisidir ve e, çok güzel yapar her şeyi. Girdiği ilişkiyi çok güzel hale getirir, çok emek verir, çok çaba sarf eder, çok duygusaldır, duygularıyla hareket eder ve bu duyguları size hissettirmeyi çok güzel becerir. Sizin partneriniz de öyle birisi. Zaten siz bu kadar bu emeğe, sevgiye hayır diyememişsiniz ama aklınızda da birisi varmış. Bak diyorum, sadece ilişkiye başladığınız dönemde. Ha şu aralarda hala kafanız çok karışık. İlişkinizin e, şimdiki durumuna baktığım zaman kafanız çok karışık. Hatta zaman zaman bu ilişkiyi bitirmeyi düşünüyorsunuz. Çok ikilemde kalmışsınız. Ya lütfen şu geçmişi unutun. Lütfen geçmişi unutun bakın.
Sevgili arkadaşlarım, geçmişe fazla odaklanmayın. Çünkü bu partner sizin için iyiymiş ama şu aralar siz zaten bitirmeyi düşünüyorsunuz. Hayır, diyor ki bitirme. Çünkü bu insan senin için çok iyi ama ben tekrar kart çekeceğim sizin için. Hatta şöyle bir de karıştırayım. Çünkü siz bitirmeyi düşünüyorsunuz. Ama yok, bitirmeyin. Gerçekten bitirmeyin. Bakın. Hmm. Kendinizi de suçlamayın. Siz şu an şunu fark ediyorsunuz. Yani ben bu ilişki için çok fazla emek harcamıyorum. Çok fazla çaba harcamıyorum. Ama karşımdaki adam, eğer beni dinleyen erkek arkadaşlar varsa ya da sizsiniz buradaki, onu söyleyeyim. Çünkü bir eril enerji de iyi. İyi enerjiler eril tarafta. O yüzden beni dinleyen erkek arkadaşlarımız varsa onlar bu yorumu kendi üzerlerine alınabilirler. Çünkü eril enerji çok iyi görünüyor. Ve onun planı, kafası evet ciddiyete ilerlemek. Ha, şu an hemen evlenirsiniz demiyorum. Ama ayrılmayı da düşünmüyor sizin e, hayatınızdaki insan. Siz düşünüyorsunuz. Diyorsunuz ki ben bu insana haksızlık yapıyorum. Çünkü karşımda, evet siz de farkındasınız. İlişkinizin ne kadar iyi olduğunu, karşı tarafın sizin için ne kadar çaba harcadığını. O yüzden de e, siz acaba bu insanın karşısına benden daha iyi birisi çıkar mı? Çünkü ben onun karşılığını vermiyorum. Ben onun çabalarını tam olarak e, çabalarının karşılığını vermiyorum. Onun istediği gibi bir insan değilim. Evet, o da zaman zaman size bunun e, negatif, yani bunun nasıl anlatayım, bunu size yansıtıyor çünkü evet hani birazcık daha benim gibi ol ya da ne bileyim birazcık daha bu ilişkiye emek ver, bu tarz şeyler size söylüyor olabilir. O yüzden siz de bitirmeyi düşünüyorsunuz ama bir bakayım tekrar yine soralım. Siz bitirmeli misiniz acaba bu ilişkiyi? Sevgili iki numarayı seçen arkadaşlarım. Çünkü siz bitirmek istiyorsunuz. Ya da biteceğini düşünüyorsunuz. Yani evet, kimse bu kadar çekemez. Kimse böyle çekmez deyip. Siz kendiniz mi acaba hani siz bitirmeseniz bile karşı tarafın bir gün sizden yorulacağını, bıkacağını mı düşünüyorsunuz? Hayır. O da şöyle. Hayır hayır. O da diyor ki yani sizin şu an yanlış yolda olduğunuzu düşünüyor. Evet ama diyor ki yani benim ben bu kadar emek verdim bu ilişkiye. Ee, her anlamda ona çok iyi bir partner oldum. O yüzden de e, belki bir süre ara ver, verelim. Ondan sonra ara verip bir, bir, bir bakalım, görelim Aslında ayrılmanız doğru değil, onu söyleyeyim. Yani sizin için ayrılmak, uf, ikinci deste çok karışık geldi ya. Gerçekten yani ayrılmak sizin için bir çözüm değil. Ayrılmanız doğru değil. Doğru yolda değilsiniz ama artık karşınızdaki insanı da biraz bıktırmışsınız. O, çünkü hani sizin için yapabileceği her şeyi yapmış. Bari diyor ki o zaman bir ara verelim. Bir düşünelim bakalım ne olacak. Yani biz devam edecek miyiz, kalacak mıyız? Madem ayrılmak istiyorsun, o zaman bir bensizliği tat, bir bensizliği gör diyor. Peki bakalım ara verdikten sonra ne olacak? Hmm. Aa, evet, çok güzel geldi. Evet, tamam. Bir ara verebilirsiniz o zaman. Çünkü evet güzel geldi. Yani güzel geldi gerçekten. Tamam, ara verebilirsiniz. Hani ara verdik ondan sonra koptuk bittik olayı olmayacak. Bu arada bu ara verme içerisinde de tamamen hani böyle iletişimi kopartacağız, birbirimizi hiç görmeyeceğiz durumu yok. Sadece şimdiki gibi böyle sıkı fıkı olmayacaksınız. Çünkü bakmışsınız ki ee, bu ilişki içerisinde birbirinizi fazla yıpratmışsınız. Fazla, nasıl anlatayım, ilişkiyi fazla böyle zorlamışsınız. O yüzden ara vermek iki taraf için de hayırlısı olacak. Şöyle bir kendinizi toplayıp düşüneceksiniz, taşınacaksınız. Ondan sonra evet bakın aşıklar kartı geldi ya. Yani bence siz de anlayacaksınız bu insanın değerini. O zaten sizin değerinizi biliyor çünkü. Aradan sonra arkadaşlar bütün ikilemler, devam edelim mi, kalalım mı, gidelim mi, sürekli böyle bu ilişki nereye gidecek, ne olacak soruları kafanızda bitecek ve evet çok güzel, çok hızlı ilerlemeyecek sizin bu evliliğe doğru olan süreç ama ayrılık da yok bu arada, onu söyleyeyim. Yalnızca buna şundan sonra karar vereceksiniz. Dedim ya, kısa bir ara verdikten sonra karar vereceksiniz. Hayır, siz zaten e, birbirinizi seviyorsunuz, birbiriniz için doğru insanlarsınız. O yüzden de bu ara bir dinlenme arası olacak sizin için. Yani bütün bu yıpranmışlıklardan, bütün bu negatif yüklerden kurtulup aslında evet birbiriniz için ne kadar uygun olduğunuzu anlayacaksınız. Dediğim gibi ileriye doğru bir adım atılabilir ama çok yakın bir zamanda değil. Çünkü iki taraf da buna hazır değil şu an. Yani ya çok başındasınız zaten bu ilişkinin. Hani çok daha yeni tanıyorsunuz birbirinizi. O yüzden zaten bu kadar sıkıntı çıkıyor. Ya da sizin beklediğiniz başka durumlar var. Yani yine birbirinizi tam olarak tanımayı, birbirinize şanslar vermeyi, birbirinizle alakalı net kararlar vermeyi bekliyor da olabilirsiniz. O yüzden de e, çok ciddiyetle ilgili konuları şu an biraz rafa kaldırmışsınız. İyi de yapmışsınız. Çünkü zaten sizin çözmeniz gereken bir devam edecek miyiz, kalacak mıyız sorunları var. Sadece o aradan sonra evet devam edeceğiz kararını vereceksiniz sevgili ikinci desteği seçenler. Zor bir ilişki bence. Gerçekten. Şimdi de nöro tarotumla bakayım. Ama bitmeyecek, onu söyleyeyim.
İki ilişki, iki, iki destede de gelecek var çıktı ama birinci deste çok güzel çıktı tabii ki. Bakalım birinci desteği seçen arkadaşlarım. Bakalım. Ya bakın şimdi çok birbirine benzer çıktı tarot kartlarıyla. Evet, şu an bir e, sessiz olmak istiyorsunuz. Bir sessizliğe bürünmek, bir, bir yalnız kalmak, biraz böyle hmm, karar vermek, kendinizi dinlemek, böyle düşüncelerden arınmak istiyorsunuz ve bu sessizlikten sonra kafanızda bütün negatif düşüncelerden arınmış bir şekilde çıkacaksınız. Yani bu ilişkiye dair ne kadar olumsuz düşünceleriniz varsa hepsi bir kenara bırakacak, hepsini öldüreceksiniz. Bakın ölüm kartı bana bunu söylüyor. Diyor ki evet, bir süre yalnız kalacaklar, bir süre sessiz kalacaklar ve ondan sonrasında her şey o kadar güzel ilerleyecek ki bir yıldız doğacak. Bakın gelen kartlara bakın. So, ölümden sonra, yani bu aradan sonra gelen kartlara bakın. Yıldız, yükselme ve doğum. O kadar güzel geldi ki. Yani daha fazla artık bir şey <laughs> söylememe gerek yok herhalde. Ondan sonrasında hani bu ilişkinin o pik noktasını yaşayacaksınız sevgili arkadaşlar. O yüzden evet, şu sıra biraz kendinize şans verin, tanıyın ve ondan sonrasında ilişkinizin şu güzel, bakın şu güzel, şu güzel geleceğine bırakın kendinizi. Her şey çok çok daha güzel olacak. O yüzden artık birbirinizi daha fazla yıpratmadan, daha fazla birbirinizden soğumadan, artık geri dönüşü olmayan laflar sözler etmeden, birbirinizi çok kırmadan e, şu ilişkiye bir ara verin. Şöyle bir sakinleşin, bir kendinize gelin ve ondan sonrasında da kendinizi ilişkinizin o güzel sularına bırakın. O muhteşem enerjiyi yakalamaya çalışın. Sonrasında zaten her şey sizin için çok çok güzel olacak sevgili ikinci desteği seçen arkadaşlarım. Evet, videomu buraya kadar izlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hangi konularda video çekmemi istersiniz? Bana aşağıya yorumları yazarsanız çok sevinirim. Ve arkadaşlar ben YouTube'a böyle çok hevesle, çok heyecanla başladım. Ama <laughs> maalesef video izlenmelerim bana çok düşük görünüyor gözüme. Ee, o yüzden de video atma hevesim zaman zaman kaçıyor. Lütfen bana destek olursanız, kanalıma abone olur, videomu beğenirseniz e, çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.